Herkese merhaba. Bugün Ukrayna krizi düzleminde Avrupa'da karşılıklı çıkar çatışmalarına dönen bazı konuları Almanya-Polonya çatışması ekseninde ele alacağız. Önce şöyle bir giriş yapalım. Ukraynalıların tabii kanı üzerinden üç büyük ülkenin, ikisi Avrupa'da, biri Atlantik'in öbür kıyısında Amerika olmak üzere üç büyük ülkenin bazı hesaplarının, bazı ajandalarının olduğu malumumuz. Bu üç ülke hangisi? Tabii Amerika Birleşik Devletleri başta, onun ardından Avrupa Birliği'nden yakın dönemde ayrılmış ve Kara Avrupa'sıyla çelişmeleri olan İngiltere ve üçüncüsü de Doğu Avrupa ülkesi, nüfusuyla, coğrafyasıyla Avrupa içerisinde büyük bir kuvvet olan Polonya. Bu üç ülkenin ortak ajandaları da var, kendilerine ait özel ajandaları da. Örneğin İngiltere ve Polonya'nın Ukrayna krizinin başında biliyorsunuz Ukrayna ile birlikte üçlü bir Küçük Avrupa İttifakı kurduğunu daha önce konuşmuştuk. Bu üçlü Küçük Avrupa İttifakı'nın hem İngiltere açısından hem Polonya açısından bazı hedefleri yerine getirmek üzere planlandığı ortada. Amaç ne? Yani üçlü ittifakı nasıl açıklıyorlar Küçük Avrupa İttifakı'nı? Bu ittifakın hedefinin işte kuzeyde Baltık ülkeleriyle, güneyde de Batı Karadeniz ülkeleriyle genişlemek ve Avrupa içerisinde etkin bir güç olmak. Bu kuşkusuz Almanya, Fransa merkezli Avrupa Birliği'ne, Batı Avrupa'ya karşı İngiltere'nin Kara Avrupa'sından ayrıldıktan sonra Polonya ile ittifak kurarak ve Doğu Avrupa'da onunla bir güç oluşturarak Avrupa'da Almanya ve Fransa'ya karşı güç oluşturma hedefine işaret ediyor. Şimdi peki İngiltere için amaç buyken Polonya için ne amaç? Polonya da tabii bunları İngiltere ile böyle bir ittifakın kendisini Almanya ve Fransa'ya karşı dengeleyici bir faktör olacağını düşünüyor ama diğer yandan Polonya'nın bir de özel bir ajandası var. Üç Deniz Girişimi adlı bir özel ajanda bu. iki bin on beş yılında ilan edilmişti. Neydi diye sorarsanız anımsatalım. Polonya Cumhurbaşkanı Andrzej, Andrzej Duda iki bin on beşte açıklamıştı bu Üç Deniz Girişimini. Üç Deniz Girişiminden kasıt kuzeyde Baltık, Polonya'nın kuzeyinde Baltık Denizi, güneyinde Karadeniz ve yine güneybatısında da Adriyatik Denizi. Yani bu üç denize açılan bir iş. Nasıl bir iş? Bu üç deniz arasında on iki ülke var. Bu on iki ülkenin işbirliği ve bu on iki ülkenin altyapı gelişimini birlikte harekete geçirmesi vesaire, ekonomik işbirliği vesaire denilerek oluşturulmuş bir hedef bu. Üç Deniz Girişimi. Şimdi Polonya Bu hedeflerin tamamını düşündüğümüzde Ukrayna krizinden başından bu yana neden Avrupa içerisinde bu konuda en agresif politikalar izlediğini daha iyi anlamış oluyoruz. Polonya'nın bu stratejik hedeflerini Amerika ve İngiltere'nin de deyim yerindeyse Avrupa'daki fedaisi olarak aldığı görevleri düşününce daha anlaşılır hale geliyor. Amerika ve NATO adına Rusya'ya karşı en saldırgan tutumu takınan Polonya'nın işte demin anlattığımız o stratejisi gereği Ukrayna krizinde özellikle Almanya'ya karşı pozisyon aldığı, Amerika ve İngiltere adına Almanya'ya karşı kullanıldığı görülüyor. Polonya tabii hem kendi adına hem de Amerika adına Almanya'yı Avrupa'da sıkıştırma politikası izliyor. Polonyalı'nın bu hamlelerinin başında çok ilginç bir tazminat meselesi var. Almanya, Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda verdiği zarar nedeniyle Polonya bir nokta üç trilyon dolar Almanya'dan tazminat istedi ve bunu resmi hale getirdi. Tabii Avrupa Birliği üyesi iki ülke olarak Almanya ve Polonya'nın bu tazminat krizi aynı zamanda Avrupa düzleminde de önemli bir soruna dönüştü. Almanya kuşkusuz hızla bunu reddetti ama Polonya ısrarla bunu gündemde tutmaya, bunu Ukrayna krizi boyunca da Almanya'ya karşı bir kart olarak kullanmaya devam ediyor. Tabii Polonya'nın başka hamleleri de oldu Almanya'ya karşı. Bir kere Almanya'yı Avrupa'da Ukrayna'yı desteklemek bakımından liderlik yapmamakla suçlayan, hatta işte Polonya'nın zaman zaman Almanya ek olarak Fransa'yı da suçlayıp işte Rusya'ya yakın politikalar izlemekle her ikisini suçladığı açıklamalarını anımsarsınız. Tabii başka şeyler de var. Yani yaptırımlar konusunda işte füze gönderilmesi, tank gönderilmesi gibi işte silah yardımları, enerji politikaları, bunların tamamında Polonya'nın Almanya'ya karşı ciddi sıkıştırma hamleleri yaptığını görmüş olduk geçen yaklaşık bir yıl içerisinde. Şimdi tabii Amerika liderliğinde NATO ülkelerinin Rusya'ya karşı bir hazırlık içinde son dönemde olduğunu anlıyoruz. Bir anda böyle eş zamanlı olarak böyle bir tank gönderme, zırhlı muharebe aracı gönderme gibi bir kampanya başlamış görünüyor. Bu konuda hangi ülkeler ne adımlar attı? Hızla özetleyelim. Bakın Amerika Bradley isimli zırhlı araçlarını, İngiltere Challenger iki isimli ana muharebe tanklarını, Fransa ise Leclerc tipi tanklarını Ukrayna'ya gönderme hazırlığına başlamış durumda. Bu konuda Hızlı hareket eden bir ülkelerden biri de ne yazık ki Türkiye oldu. Türkiye'de Ukrayna'ya Kirpi adlı zırhlı araçlardan gönderdi geçtiğimiz günlerde. Bunun ilk partisini de elli adet olarak Ağustos ayında, yazın iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya zaten vermişti Türkiye. Şimdi ikinci bir parti daha verdi. Bir üçüncü partinin daha olacağı ve toplamda yüz elli adet Kirpi'nin Ukrayna'ya verileceği söyleniyor. Bu konuda bir anlaşma olduğu zaten daha önce açıklanmıştı. Şimdi bu ülkeler, yani eş zamanlı olarak Amerika, İngiltere, Fransa ve Türkiye tank, zırhlı araç gibi savaş mühimmatlarını Ukrayna'ya gönderme hazırlığını yürütürken bir yandan da Almanya ve Polonya ikilisinin, hatta tabii İngiltere'yi de buna katmak lazım, bu üçlünün Almanya'nın tank ve işte zırhlı araç gönderme kampanyasına tırnak içinde diyelim liderlik etmesini istiyorlar. Almanya buna liderlik etsin diyorlar ve işte Almanların o ünlü Leopard tankı, Leopard iki e, tanklarının da e, Ukrayna'ya göndermesini istiyorlar. Berlin yönetimi ise e, Amerika, İngiltere ve Polonya üçlüsünün bu talebine karşı mesafeli. E, Polonya da Almanya'yı e, bu konuda daha da sıkıştırabilmek için kendi elindeki e, Leopard tanklarını Ukrayna'ya göndermek için Almanya'yı baskılıyor. Çünkü bunların sözleşmesinde o tankların üçüncü ülkelere karşı kullanılması gibi bir takım maddeler olduğu için Polonya kendi envanterinde bulunan Alman Leopard tankları Ukrayna'ya gönderebilmek için Berlin'in iznini alması gerekiyor. Bunu da kullanarak Polonya bu meselede e, Almanya'yı biraz daha sıkıştırmaya çalışıyor. Şimdi zaten Alman e, e, koalisyon hükümeti e, bir sıkıntı da hani bir yıldır e, çok böyle kabaca bir yılı değerlendirirsek en başında Almanya'nın bu meselede aldığı daha olumlu tutum e, zamanla e, Atlantik baskısı neticesinde yavaş yavaş Scholz'u e, belli konularda taviz verme noktasına götürmüştü. Özellikle koalisyon içinde Yeşillerin, Amerikancı Yeşiller diyebileceğimiz yapının aktif bir takım hamleleriyle Scholz geri adımlar atmıştı. Hatta İki Almanya isimli bir yayın da yapmıştık biliyorsunuz. Bir yanda Alman sanayisinin çıkarlarını savunan, Alman ulusal çıkarlarını savunan Almanyacı bir yapı. Ama diğer yanda da işte Yeşiller nezdinde temsil olunan bir Amerikancı yapının, iki Almanya'nın olduğunu, bunların çarpıştığını daha önce konuşmuştuk. Şimdi bütün bu meselelerin üzerine bir tank krizi e, gelince bu çatlağa, iki Almanya çarpışması çatlağına e, yeni bir halka eklenmiş oldu. E, İlginç gelişmeler de oldu tam bu süreçte biliyorsunuz. Almanya Savunma Bakanı e, ismi Christine Lambrecht e, istifa etmişti. O dikkat çekici bir istifaydı.
Diğer yandan tabii bu tank kriziyle birlikte son bir haftadır Almanya iç siyasetinde enteresan işler var. Bir kere S P D'nin başındaki isim olarak Başbakan, Sosyal Demokrat Başbakan Olaf Scholz, Berlin yönetiminin Ukrayna'ya tank vermesine mesafeli yaklaşıyor ama demin de söylediğimiz o Amerikancı olan Yeşiller koalisyonun önemli bir parçası, ikinci unsuru ki Dışişleri Bakanlığı'nın da ellerinde tutuyorlar. Onlar ise bu konuda hızla Ukrayna'ya Alman tankları gönderilmesini savunuyorlar. Bu konuda Almanya'nın Dışişleri Bakanı olarak Yeşillerin lideri Annalena, Annalena Baerbock bir konuşma yapmıştı ve bu konuda ülkesinin tutumunun Ukrayna'ya Leopard tankı göndermek konusunda olacağını söylemişti. Scholz'la Baerbock arasında da bu meselelerde ciddi çatlaklar var. Tabii diğer yandan C D U bunu koalisyonu bozmanın bir fırsatı olarak değerlendirmeye çalışıyor. Yeşillere bir takım çağrılar yaptı. Diğer yandan işte parlamentoda da bunlar tartışılıyor. Parlamentoda Sol Parti'nin çok kararlı bir şekilde Almanya'nın Leopard tanklarını Ukrayna'ya göndermesine karşı çıktığını ilan etmişti. Bu arada tabii Alman basınına yansıttığı kadarıyla da Alman toplumunun üçte ikisinin bu tankların Ukrayna'ya gönderilmesine karşı çıktığı bilgisi de var. Gelelim şimdi özel bir toplantıya. Geçen hafta Almanya'da ünlü Ramstein üssünde, Amerika'nın bu kullandığı üste bir toplantı vardı. Ukrayna Savunma Temas Grubu adlı grubun toplantısı vardı ve burada bu tank meselesi konuşuldu. Almanya'nın Ukrayna'ya tank göndermesi için Amerika, İngiltere ve Polonya üçlüsünün baskısı oldu. Almanya bunu geçiştirebilmek için şöyle bir formül üretti. Dedi ki ya tamam yollayalım ama önce siz ey Amerika kendi M bir Abrams tanklarını Ukrayna'ya verin. Biz ardından siz verince biz de veririz. Yani böyle bir e, formül buldu, böyle bir şart koydu e, ortaya. Bu tabii Berlin'le Washington'u karşı karşıya getirdi. Bir yandan bazı senatörler buna isyan ettiler. Bazı senatörler evet biz de işte bu vesileyle Abrams tanklarımızı gönderelim dediler. Oysa Pentagon bu konuda biraz tereddütlü. Yani bu gibi işlerin doğrudan Amerika tarafından gönderilen silahların Rusya tarafından hedef alınmasıyla doğabilecek sıkıntılara Pentagon biraz mesafeli yaklaşıyor. Fakat netice itibariyle Almanya'nın dile getirdiği bu şart, yani bizim Leopard tankları göndermemiz için önce siz Abrams tanklarınızı gönderin şeklindeki şartı Berlin'le Washington'u karşı karşıya getirdi. İki önemli temas vardı. İkisinde de bu çatlak dile geldi. Hatta bazı gazetelerde işte Amerikalı'nın kendi muhatabını azarladığı şeklinde diplomasiye çok uymayan olayların cereyan ettiği şeklinde de yorumlar var. Neydi o temaslar? İşte Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin ile Alman Federal Özel İlişkiler Bakanı Wolfgang Schmidt'in bir görüşmesi vardı. Diğer yandan Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un dış siyaset danışmanı Jens Plötner'in temasları vardı. Özellikle bu temaslarda Sullivan'ın Plötner'ı azarladığına dair bazı yorumlar gazetelere yansıdı. Görüldüğü gibi Amerika'nın işte tank kampanyası ve buna Almanya'yı zorlayarak sıkıştırmaya çalışması, Polonya'nın bu konuda oynadığı roller Atlantik İttifakı içerisinde ciddi çatlaklara yol açmış oluyor. Buradan hareketle genel bir tablo değerlendirmesi yapalım. Çünkü Ukrayna krizine dair bir görüş şu. Deniliyor ki bakın işte Ukrayna kriziyle NATO canlandı. Yani beyin ölümü gerçekleşti denilen NATO artık canlandı, genişliyor, genişlemesinin önü açıldı. Bakın Finlandiya, İsveç vesaire bunlar gelecek. Ukrayna kaçınılmaz olarak NATO'ya üye olacak. Dolayısıyla NATO'nun canlanmasını sağladı bu iş. Ve diğer yandan işte Amerika ile Avrupa arasında çelişmeler oluşmuştu. Almanya, Fransa stratejik özerklik diyordu. Trump'ın politikaları, Trump'ın Avrupa'ya uyguladığı bir takım işte demir çelik ürünlerindeki yaptırımlar vesaire gibi ticaret savaşlarıyla da ilişkiler bozulmuştu. Şimdi tersine Amerika ile Avrupa arasında restorasyon, ilişkilerde restorasyon da başladı. Diğer yandan Batı, Çin ve Rusya'ya karşı birleşti şeklinde bir yorum var. Yani genel tabloyu böyle değerlendiren bir bakış var. Ben buna katılmıyorum. Ben tersine Ukrayna krizinden, yani bu krize farklı bir pencereden baktığımda bütün bu görünenin, yani o birlik, canlanma, birleşme gibi görünenin yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Bunun altında tersine kırılganlığı, çatırdamayı, bunun potansiyelini arttıran bazı gelişmeler olduğunu görüyorum. NATO içinde bana kalırsa fikir ayrılıkları derinleşiyor. Yani bir genişleme eğilimi, bir birleşme eğilimi falan gibi görünüyor ama bir yandan da bunun içerisinde ciddi bir fikir tartışması, fikir ayrılığı var ve bu potansiyel olarak gittikçe güçleniyor. Yani zaman zaman tuhaf önerilerin bile geldiği, işte NATO içinde ikinci bir NATO yorumları var Avrupa basınında ya da işte bazı NATO üyelerinin NATO dışında kendi koalisyonunu kurması gerektiği gibi görüşler, bunlar tartışılıyor. Ama ne olursa olsun bu tartışmalar aynı zamanda NATO içinde bir fikir ayrılığının olduğunu ve derinleştiğini gösteriyor. Diğer yandan işte bu anlattığımız tank kriziyle birlikte İyice Amerika, İngiltere, Polonya üçlüsüyle Almanya, Fransa ikilisi arasında, daha doğru bir tabirle Anglo-Sakson dünyayla Kara Avrupa'sı arasında çelişmelerin daha da arttığı bir durum olduğu görünüyor. Bunun ilişkileri gerginleştirdiği de ortada. İşte demin özetlediğimiz yeni tartışmalar. E diğer yandan Avrupa ekonomisinin e, Ukrayna kriziyle birlikte Amerikan baskısına e, maruz kalarak bu yaptırımlara dahil olan Avrupa'nın ekonomik e, krizinin daha da derinleştiği ortada. E, ve yani bu restore edildiği e, düşünülen e, Amerika-Avrupa ilişkilerinin de bu ekonomik krizin bir sonucunda yeniden bir ticari çatışma olasılığını da güçlendirme potansiyeli olduğu da ortada. Şimdi bu iş e, belki en iyi sayılarla açıklanır, sayılar daha iyi anlatır durumu. E, dün Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat e, yeni veriler açıkladı. Avrupa ekonomisi ile ilgili iki bin, e, şey, iki bin yirmi ikinin değerlendirmesi olarak e, tablo korkunç. Bakın bazı sayıları, verileri paylaşayım. Bir kere Avrupa Birliği'nin toplam kamu borcunun on üç trilyon avroyu aştığı belirtiliyor. on üç trilyon avro Avrupa Birliği'nin kamu borcu. Bu arada Avro bölgesinin kamu borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı ne biliyor musunuz? yüzde doksan üçe çıkmış durumda. Yani tüm Avrupa Birliği e, Avro bölgesi e, ülkelerinin toplamının ortalaması olarak kamunun borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde doksan üçe ulaşmış durumda. Bazılarınınki çok daha yüksek, bazılarınınki daha düşük, ortalaması yüzde doksan üç ve bu korkunç bir rakam. Niye korkunç? Bakın Avrupa Birliği'nin normları var biliyorsunuz. Yani kurallar, bir zamanlar Türkiye'yi de hızla işte şuna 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 uyun, kokoreçten tutun da bilmem neye kadar e, değişik kuralların, hukukta da kuralların olduğu bir normlar dizisiydi bunlar. Şimdi o normlara göre, A B kurallarına göre üye ülkelerin e, üyelik kıstası olarak da kamu borçlarının gayri safi yurt içi hasılarının yüzde altmışını geçmemesi gerekiyor. Bakın yüzde altmışı geçmemesi gerekiyor. Bu bir Avrupa Birliği kuralı. Fakat tablo öyle mi? Bakın ortalaması yüzde doksan üçe çıkmış kamu borcunun gelire oranı. Ve bazı ülkelerde durum ne? Yukarıdan aşağı bakalım bazı ülkelere. Tepede Yunanistan var. Yunanistan'da kamu borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı tam yüzde yüz yetmiş sekiz. Korkunç bir rakam. Ortalamanın da iki katı. İtalya'nın yüzde yüz kırk yedi, Portekiz'in yüzde yüz yirmi, İspanya'nın yüzde yüz on beş, Fransa'nın, bakın Fransa'nın ki büyük ekonomi yüzde yüz on üç, Belçika'nın yüzde yüz altı, Yani işte İspanya, Portekiz, Fransa ve Yunanistan, yani bir bakınca aslında böyle Güney Avrupa ve batıdan en doğuya bütün Akdeniz kıyı şeridi neredeyse bunların tamamının kamu borçlarının gayri safi yurt içi hasılanın yüzde olarak yüzde yüzlerin üstünde cereyan ettiğini görüyoruz. Bu hakikaten korkunç. Dolayısıyla Avrupa açısından Ukrayna krizinin iki bin sekizde başlayan o kapitalizmin iç krizini daha da derinleştirdiğini ve Avrupa'yı daha da sıkıntılı hale soktuğunu görüyoruz. Nitekim işte enflasyon artıyor, işsizlik artıyor vesaire vesaire. Enerji krizi zaten başlı başına bir sorun. Sanayinin çarklarının dönme sorununu şimdilik işte stoklardaki enerjiyle, stoklardaki doğalgazla yürütebiliyorlar ama bunun da netice itibariyle bir sonu olacaktır. Enerji politik mücadelede de yeni durumlar ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla benim açımdan Ukrayna krizi öyle dendiği gibi işte Atlantik'i canlandırdı, NATO'yu canlandırdı, Batı'yı birleştirdi gibi bir görüntü vermiyor. Bu görüntünün altındaki gerçeğe odaklanarak baktığımda ben başka bir şey görüyorum ve Batı'nın böyle Amerika liderliğinde birleştiği görüntüsünün geçici olduğunu, tersine daha büyük ayrılıkları tetikleyecek derin sorunların birikmeye başladığını görüyorum. Bakın, derin sorunlar birikiyor ve bunlar son olarak işte bu Almanya-Polonya çatışması ve tank krizi bağlamında yeniden böyle bir büyük halka olarak zincire eklenmiş oldu ve bunlar giderek artıyor. Bu görüntü ve görüntünün altında derinlikteki gerçek öz bakımından, onların çelişmesi bakımından ilginç bir tablo ortaya çıkarıyor. Evet, bugünlük bu kadar. Avrupa'daki bu Ukrayna krizi bağlamındaki tartışmaları incelemeyi sürdüreceğiz. İç politikadan tabii seçim sattım haline girdik, girdik. O nedenle oraya ağırlık vermemiz gerekiyor ama fırsat buldukça da bu önemli konulara değinmek istiyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi günler.